Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte Hardcore'un 3. bölümüyle beraberiz. Videoya başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın. O zaman hadi videoya geçelim. Bugün Nether'dayız arkadaşlar ve çoğunuz tahmin etmiştir sebebini ki her şey bu sandıkta. Nether'a gelmemizin sebebi bugün Netherite zırh yapmaya çalışacağım. Ve gördüğünüz gibi bütün zırhları koruma 4 yaptım. Bugün videonun sonunda göstereceğim. Şimdi direkt aletin yapılışına geçelim. Şuradan sandığı açayım. Gördüğünüz gibi malzemeler bunlar arkadaşlar. Şuradan ben böyle alayım hepsini. Farmımızın yapılışına geçelim makinenin. İlk önce önde bir boşluk olacak şekilde şöyle 1, 2, 3. Ondan sonra şuradan herhangi bir blok seçebilirsiniz. Ben bunu seçeceğim. 1, 2, 3. Sonra iki boşluk olacak şekilde öne doğru bakacak şekilde bir tane gözlemci koyuyoruz. Şimdi duvarı getiriyoruz. Şu şekilde koyduk. Arkasına üstüne bir tane TNT. Şöyle. Şuraya bir tane piston. Buraya da ölü mercan yelpazesi. Eğer koru getirmeniz lazım. Koru getirmezseniz TNT patlar. Şunu koyayım ben. Şimdi basamağı getirip şuraya koyuyoruz. Ondan sonra balçık bloğunda. Buraya bir tane. Buraya normal blok. Buraya da bir tane. Şöyle bir boşluk bırakmamıza da gerek yok hatta. Bir tane altta bakacak şekilde gözlemci. Gözlemcinin üstüne balçık bloğu. Yapışkan piston getirdik, koyduk. Balçık bloğunu getirdik. Şuradan da pistonları getirelim. Şöyle koyduk. Balçık bloğu. Pistonu tekrar getirelim. Piston da buraya. Şimdi yukarıya bir tane blok koyayım. Şimdi altıma blok koyayım. Çıkayım şuraya. Bir tane nota bloğu. Onu getirip şuraya koyduk. Sonra da iniyoruz. Eğilip şöyle koyuyoruz. Yanlış oldu.
Şu şekil noktanın arkaya doğru bakması lazım. Bakayım. Şu şekilde oldu. Şimdi gelip balçık bloğun üstüne slime bloğunu yerleştiriyoruz. Buraya basamak koyuyoruz. Yoksa TNT olduğu yerde patlar. Şimdi şuraya basit bir ekleme yapmamız lazım. Şu şekilde. Bunu koyduk. Vagon üstüne koyduk. Şuraya koymayın arkadaşlar. Buraya koyarsanız TNT olduğu yerde patlayıp etrafa zarar verebilir. Şimdi şuradan bir tane pistonu ödünç almam lazım. Şunu alayım şimdilik. Tekrar koyacağım. Şöyle pistonu koyalım. Düğmeyi koyup koyalım. Olmadı. Şu şekilde koyayım tekrar. Bunu da koydum. Şimdi sanırım arkasını şey yapmamız lazım. Kırmamız lazım. Bunu arkasına koyacağız. Ve tıkladığımızda oldu. Şimdi şunları kıralım bir. Bunu koyayım tekrar ve sistemimiz bitti. Bir dakika, şurası var. Şu pistonu tekrar koymamız lazım. Pistonu koyduk. Sistemimiz çalışıyor arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken tek şey şuraya tıklamamız ve TNT, bir TNT'den sınırsız TNT çıkacak ve bu şekilde devam edecektir. Şimdi ben eve gidip bir tane şey alayım. Bal bloğu alayım. Geldik. Şöyle yükselelim bir. Bu bal bloğunu getireyim. Şöyle koyayım. Şunları da kırmasaydım keşke. Şöyle koyabilir miyim?
Oldu. Şimdi burada duracağız biz. Şu şekilde tutmayacağız sadece. Ha, olmadı. Yapışkanların başarımını da aldım. Ki Slime Block'la etkileşim geçiremiyor. Şöyle. Tamam, o zaman gidip bir tane daha bal bloğu getirmem lazım. Ya hiçbirini koyamadım ki. Tamam, böyle. Böyle oldu. Böyle oldu. Şimdi sürekli böyle patlata patlata netherite bulmaya çalışacağım. Ben hatta şurada biraz AFK bırakayım. Aha bak, buradan bir tane geldi. Ben niye bir türlü kazanmıyorum şunu ya? Yeter artık. Hala şuralarda var. Levelime bakabilirsiniz. Çünkü şu an bayramdan sonrayım. Video iki kısımdan oluşuyor. Bayram geçti aradan. Birinci kısım bayramdan önce, diğer kısımda bugün olan ayın 14'ü, yani pazar günü. Şimdi bunları toplayalım bir. Şimdilik 24 tane var. Bunlar gayet güzel. Şöyle devam ediyorum. Hatta size şimdi yolu göstereyim. Şuradan başlıyor. Buradan da uçsuz bucaksız bir tünel kazmışız. Şöyle de devam ediyorum ben koşmaya.
Ya ama bak bu kadar da yeter ya. Lan! İskelet sen bittin lan. Seni elimle öldüreceğim. Kılıçla değil, elimle. Kaybolmuşsun zaten. Şunları keseyim de. Yoksa bize başıma bela oluyorlar. Lan kılıç tutmuş bu. Çok vuruyor, çok vuruyor. Tam gelmişken arkadaşlar sizlere köylüleri göstereyim. Şurada servet satan köylü var. Şurada ganimet satan köylü var. Alevden çehre satan köylü var. Verimlilik 5 satan köylü var. Burada zırhları aldığım köylü var. Bakalım ne almışsın. Keskinlik 2 var bir de. Zırhları ben bundan aldım. Alıp şununla düzelttim. Burada süpürücü kenar var. Tamir satan var. Burada kırılmazlık 3 satan var. Burada da keskinlik 5 satan vardı. Şurada da koruma 4 satan vardı. Şöyle. Burada da koruma 4 satan var. Buradan da ben bütün zırhlarıma büyü falan bastım. Ya totem farmını yapmadan önce kullandığım sistem vardı ki bu tekrar dönüşmüş. Neyse daha ucuza satar sonra. O da dönüşmüş mü? O dönüşmemiş. Burada Ender sandığım var. Şöyle düzelttim gördüğünüz gibi. Burada kuvvet iksirini koydum. İhtiyacım olur diye. Burada yemek var. Odun falan var. Buradan bunları topladım. Zümrütlerin çoğunu koydum. Hala zaten bunun 2-3 katı var. Daha da kat katları. 2-3 katından da fazla yani. Burada da bir atın Stronghold'a gideceğim zaman atın hızını almak için baktım. En 13 blok giden, saniye başına 13 blok giden at yaptım. Burada lavları stokladım. Şöyle. Şimdi de şunları eritelim. Şöyle koyalım. Şunları 3'e ayırsak tane başına 8. Şöyle 8.
Her bir 3 tane de kömür alalım. 1, 2, 3. Şöyle 1. Şöyle. Şöyle. Şimdi bunların burada pişmesini bekleyeceğim. Tam onlar pişene kadar şimdi size atı göstereyim. At burada. Şurada bir tane eşekle çiftleştirdim. At katır çıktı. Belki daha hızlı olur diye. Ama aynı şey. Şimdi şöyle atın hızına bakalım. At gördüğünüz gibi gayet de hızlı. Şuradan böyle gitsem. Olmadı. Tam olmadı. Şöyle gittiğimde yavaşlamış bu. 13'ü geçiyor mu normalde? Ha neyse. Gene de hızlı. Şimdi bunlar pişti. Şuradan alayım. Ve altın var burada. Şuradan böyle altınları alayım. Buradan da netherite külçesi yapayım. Yani netherite külçesi şu şekilde yapılıyor. Tamam, buradan bir tane geliyor. Şöyle. Ben bunların hepsini yapayım. Ondan sonra da netherite zırh yapayım. 6 tane geldi. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar zırhları kaybetmiştim. Yenisini yaptım. Şuradan da başarımı alırız şimdi. Şimdi şöyle koyayım. Başlangıç olarak oyunun en iyi kılıcı bizde. En iyi kazması da bizde. Zırhları yapalım şimdi. 1, 2, 3 ve son olarak başarı. Kalıntılarla sar beni. 100. günde netherite zırhlarımızı giyelim. Şöyle. Sesi de gayet güzel ya. Netherite eşyalarımızı da elimizde tutalım. Şöyle oldu. Şimdi de size netherite stoklarını göster. Netherite ne ya? Zümrüt ve totem stoklarını göstermeye gideyim. İlk önce uyuyayım yolda gitmişken. Buradan böyle yukarı çıktım. Çok hızlı çıkarıyor.
3, 2, 1 ve tara. Üstündekine de bakalım. Bunun da neredeyse tamamı dolu. Kızıltaş bu kadar. Barut bu kadar. Bluestone'dan kullandım ben zaten Spectralok yapabilmek için. Bunlar bu kadar şekerler. Örümcek gözleri tam 9 stack. Cam şişe bu kadar. Çubuklar bu kadar. Oklar maalesef artmıyormuş. Sadece ilk raid'e geldi her. Totemler şöyle. Ayırdım ben. Bir sürü çöplük vardı. Burada da daha neler neler var. Burada da şuraya kadar falan doluydu. Ben ayırıp yaktım çakmakla. Çakmak da kırılacak maalesef. Çok az olduğunu gördüm. Şuraları ekledim. Daha da ekleyeceğim aşağı doğru ama. Ya da yana doğru da ekleyebilirim. O zaman izninizle ben burada videoyu bitiriyorum. Benim videom bu kadardı arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye. Bye.